Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz Yasin Bey.
Teşekkür ederim. Hoş bulduk efendim.
Bugün nasılsınız?
Bugün nasılım? İyiyim. Şekil A'da görüldüğü gibi burada Esra bölgesinde huzurluyum, mutluyum. Öbür tarafta Erol Bey tarafından mutluyum. Yani Esra, Erol tarafında komple mutluyum yani sıkıntı yok. Ama bir tane dün bir sıkıntı oldu. Orada ha, orada mutsuzluğum var tabii ki.
Elinizi mikrofona dokundurmayın. Esra bölgesinde mutlusunuz. Erol bölgesinde de mutlusunuz.
Otelde evet. Ama dün bir sıkıntı oldu.
Her yer ben yani.
Bir yerde mutsuzluk oldu Esra'nın bölgesinde bir sıkıntı oldu.
Esra Hanım'ın bölgesi ne oldu?
Ne oldu? Ne oldu? Hatta işte bilmiyorum.
Ben de genelde sıkıntı yaşayanlar, e, adil davrandığımda gerçekleri o yüzüne söylediğim insanlar o gerçekleri duyunca rahatsız oluyorlar.
Evet. Şöyle oldu efendim. E, benim beş yıl önce orada borç batağında bıraktığımmışım ailemi, öyle lanse edildi. Yani ben de diyorum ki orada isimsiz bu normal. Bir kömürcü, bir tamirci, varsa da bir tane veya bir tane iki tane daha varsa da tamam, oralarda sıkıntı yok. Onlar da gelip de varıp da aa, senin kocan bana borçluydu şunu ver diyecek şahıslar değiller. Onun harici benim orada ve borcum yok. Varsa da benim şu anda işte bu süreç içerisinde bu kafada ile rahat hatırlayamayabilirim. Ha, varsa da elbette ben yazın varıp onları da kapatacağım. Ama mesela geçenki gittiğimde, önceki gittiğimde de eczaneye mesela iki yüz T L bir borç varmış. Mesela onu kapattım. O bir kul hakkıdır. O benim Allah'la aramdadır. Ha, bunu oraya lanse edilmesini he, ben Sayın Hülya Hanım için söylüyorum. Hülya Hanım dün bana öyle söyledi.
Ben bakın burada anlattıklarınızı söylüyorum. Şunu bakın, bırakın eczaneyi falan. Nafaka borcunuz var mı? Var mı?
Dün laf, nafaka konuşmadık efendim.
Nafa Hayır bakın anlattığınız şey size dediler ki iddia borç batağı demedim.
Siz beni, siz beni, siz beni borç batağında bırakmışsınız, kızınızı, ananızı dediniz.
Borç batağı, laf cambazlığı yapmayın Yasin Bey.
Hayır, hayır. Ha, şu anda hayır.
Burası sosyal medya değil, TikTok değil.
Gerçi bu biplenip ki, hayır.
Gerçekleri konuşuyoruz.
Bu bipleniyor, gitmiyorsa da burada sizler duyuyorsunuz.
Buradaki, buradaki
Tamam, yeterlidir. O bana yeterlidir.
bir, bir borç batağı demek, bakın şunu ifade ettiniz.
Sen dedin, siz söylediniz dediniz ki bak ben bunu sevmeyen biriyim efendim.
Evet, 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 evet.
Siz aklı başında kültürlü bir efendisiniz, hanımefendisiniz.
Borç batağında değildiniz, tamam gittiniz.
Siz Funda'yı, annesini borç batağında bırakmışsınız, beş yıl önce çıkmışsınız dediniz.
Evet, evet. Nafaka, nafaka borcu olan, nafaka borcu olan birisiniz.
Konu bit konu bitmiştir.
Reşit olmayan iki tane çocuğu bırakıp giden eşinizle siz şunu
Konu konu bitmiştir.
Yasin Bey bak şunu
algılamıyorsunuz.
Hayır.
Eşinizle sorun
anlamıyorsunuz.
Tamam efendim, saygı duyuyorum.
yaşayabilirsiniz ama siz
Orası
Hayır hayır
çocuklarınızı
orası bitmiştir.
şunu anlamıyorsunuz.
reddediyorsunuz.
Ben anlatacağımı anladım, anlayanları anladı.
Söylemeye çalıştım. Hayır bak ya şunu diyor Hülya Hanım.
Size haklıyım deyip alkışlayayım, ne güzel size değil mi?
Diyor ki beş yıldır şunu dersin ki ben beş yıldır sizden uzaktayım kardeşim ama siz benden nafaka alıp ben ödüyor muyum nafakamı?
TikTok'taki gibi.
Gelmem, gitmem, etmem, bana bunu yaptınız. Ben nafakamı sorumluluklarını yerine getiriyorum. Sizi mağdur etmemek için elimden geleni yapıyorum. Hani
Benim orada haksız olmamı, özür dilerim sözünü kestiysem, benim haksız olmamı kanıtlamaz o.
bunu yap bunu.
Hayır, kanıtlamaz.
Kanıtlar. Nafaka borcu
Ama çok güzel.
Sen beni evden kovarsan efendim,
olan devletin yargılamasından geçmiş birisinin daha burada
Ama bak
almazsan, benim kişisel
yargılanması gerekmez.
Yasin Bey, o sizin karınız.
eşyamı yakarsan, sen beni eve almazsan, ben gelip sana nasıl para ödey şey yapacağım?
Sizi evden Yasin Bey, sizi evden kovan karınız, aranızdaki problem olabilir.
İcraya yatıracaksınız.
Ama bu çocuk Funda, bu çocuk, tamam mı?
Ben bir cümle dedim efendim. Bak saygı duyuyorum.
Bu çocuk bakıma o dönemde genç kız.
Bak gerçekten saygı duyuyorum ama bir cümleyi ben bir cümle dedim.
Yasin Bey bakın, bazen çevre çok yanlış, yanlış insanlar da var.
Ha, gitmese dahi ben tekrar söylüyorum Hülya Hanım'a, borç batağında ben bırakıp da beş yıl önce dışarıya kaçmadım.
Nafaka borcunuzun olması yeterli benim için.
Katmadım.
Bu zamana kadar
Kanıt istiyorum. Sen alo
E kanıt
beş yılda,
diyecek. Hayır.
hayatım.
beş yıl ben mahkemenin kayıtlarını sunarım size. Ben tarafları tanımam beyefendi.
Mahkeme, mahkeme konuşmuyoruz biz. Hayır, mahkeme konuşmuyoruz.
Reşit olmayan iki çocuğun rızkını, eşinizin rızkını beş yıl vermemişsiniz.
Biz mahkeme konuşmuyoruz hanımefendi.
Delilden bahseden sizsiniz.
Nafaka ayrı bir şey.
Aşağıdan yukarı kadar delil sizsiniz.
Nafaka niye ayrı bir şey ya?
Hayır, şimdi ne yapıyor? Ha, bu da gitmese, bu da gitmese komple gelin benim üzerime.
O da para, o da para.
Gelin. Ama delilli gelin.
Tamam sen ilk önce bizim gelirimizi düşün.
Belgesiz gelmeyin efendim.
Sonra ben orayı kapatırım zaten.
Hayır. Hayır.
Yasin Bey belge.
Sen de gel. Komple gelin ama belgesiz gelmeyin. Hayır.
Ben sana çok büyük belgelerle geldim baba
Hayır.
Şimdi
bugün.
Ya size anlatmayayım o zaman ben a, a, anlatayım.
sevgili Yasin Beyciğim, bütün belgeler,
Dün Fatma Çetin'le dedi annesini sen borç batağında
ben güldüm yani.
Bir de şahit tutuyor seyirciyi ya.
bırakmışsın dedi. Kaçmışsın beş yıl önce dedi. E, kayıtlarımızda bu var.
Tamam, o da diyor ki kayıtlarda diyor nafakayı ödemediğim belgesi de var diyor.
Ha ona o, tamam ona girelim efendim.
Herkes belgeli konuşuyor.
Tamam ona hak vereceğim eyvallah. Ha, beni ödeyemedim. Ben çalışamaz, ağır iş yapamaz aşamadayım.
Neden?
Ha, bunlara da kanıt, kanıtlarım ben.
Ha, bu da bir cevap.
Evet, ölümcül bir trafik kazasından çıktım. Daha uzun süre çalışamadım.
Rüzgar esiyor bu taraftan Yasin Bey.
Nafakamı ödeyemedim.
O tarafa doğru rüzgarı estirin.
Yo, siz bunu, siz bu yansımıyorsa dahi, me, yansımıyor da dahi, yans,
Kızınızla benimle sorununuz yok. Rüzgar, rüzgar esiyor. Bak rüzgar geliyor bu tarafa doğru
Bak bak buharlaştı
sen duydun
fazla.
gitti şu
yeter.
Klima.
anda.
Şimdi Funda'ya doğru rüzgarı şey yapalım.
Hayır, sen duydun yeter.
Klima çalışsın.
Buharlaştı mı?
Evet.
Ben de göremiyorum ama Hülya Hanım.
Buharlaştı. Peki şimdi e, bu konudan çıkıp şuraya geliyorum. Yasin Bey, bunlar da gerçekler. Ha şu var. Ölümcül bir kazadan tekrar hayata tutunup çalışamaz olabilirsiniz bakın. Bu da bir sağlık sorunu.
Evet.
Bu sizin keyfi isteyerek yaptığınız bir şey de değil. Bunun açıklaması da ya evet ben nafakamı itiraz etmek yerine ya ben nafakamı ödeyemedim. Zaten günde sadece kendi karnım için çalışabiliyordum da diyebilirsiniz. Bu da bir cevaptır.
Bana sorulmadı deseler onu diyeceğim.
Tamam, bu da bir cevaptır. Bunu da yapabilirsiniz.
Tamam deseler onu diyeceğim. Sen nafakanı niye ödemedin dese ona cevabı diyeceğim ama.
Hı. Tamam, soruyorum. Nafakanızı neden ödeyemediniz?
Nafakamı niye ödeyemedim?
Kızı, kızınız sorsun bunu.
Hayır kızım sormasın, siz sorun.
Baba. Tamam sordum hadi.
Nafakamı niye ödeyemedim?
Neden ödeyemediniz?
Nafakamı ben kendi kendimi zor yani idare ettim yaşam süreci içerisinde.
Ha.
Kendi kendime çalışabildim. Uzun süre çalışamadım. Bir ay çalıştıysam iki ay çalışamadım. Ama ben bunlara diyorum ya bunu da alaya almayalım. Ben bunlara hep da resmi belge çıkartırım.
Ya dalgaya geçen sensin
Ben bunları
Peki.
baba.
kanıtlarım.
Bir babanın karşısında kız bu şekil konuşamaz.
Ya niye konuşamıyorum? Beş yıldır yoksun sen ya.
Ben böyle biri değilim. Bak ben böyle biri değilim. Beni buram kaldırmıyor. Benim yarım yerim oraya acıyor, yarım bunlara
Peki Yasin Bey bir
Sen bana
acıyor.
saniye.
acıma.
Son beş yıla kadar bu çocuğun işte aslında en e, önemli dönemleri işte sıfır üç yaş, üç altı yaş, yedi on bir yaş, on birden on sekize kadar.
Allah Allah.
beş yıl önce on beş yaşına kadar sizinle beraberdi. Temel eğitimi kim verdi bu çocuğa?
Ben verdim.
Siz verdiniz. Bu çocuğu siz yetiştirdiniz.
Tamam.
İşte eğriyi, doğruyu, doğruyu, yanlışı, ondan sonra saygıyı, empatiyi hepsiyle beraber.
Tamam işte annesiyle biz aile aile içerisinde.
Şimdi baktığınızda bu çocuk bugün böyle davranıyorsa temelde sizin vermiş olduğunuz bir eğitim de var
Benim annem yetiştirdi.
Tamam, babanın sözünü tutmasın, baba, babaya şey yapmazsın, itaat etmezsen.
ona.
Ya ben şimdi biraz daha konuşsam olmuyor işte, buraya uygun
İtaat, ben köle miyim ya?
Peki sakin sakin, itaat anlamı hiç sevmem o kelimeyi de, sakin sakin konuşun.
olmuyor.
Sen evlat olarak sor, beş yıldır neredesin diye. Bu senin en doğal sorun.
Esra abla konu şuraya saptırılmış. TikTok kullanmasına. Ya ben TikTok kullanmasına ya da sosyal mecrada bulunmasına bir şey demiyorum. O da onun hayatı.
Hı hı.
Ben karışamam, böyle bir hakkım yok. Sadece oraya ayırdığın zamanı bana neden ayırmadın?
Buyurun cevaplayın.
Beş yıldır neredesin?
Ha bu ne, tamam ne güzel bak ama sözüm kesilmesin lütfen.
Ama net konuş ki ben de anlayayım.
Benim gibi, benim gibi yani binler değil milyonlar var. Yüreği yanmış kor halinde evli erkekler var. Ama ki bu da biplense dahi sizler duyuyorsunuz yeterlidir. Ee, sizler duyuyorsunuz yeterlidir. Yüreği kor olmuş benim gibi milyonlar evli erkekler var. Ka- kadın yasala, kadınlara ben hepsine saygım var.
Nedir o korluğun sebebi?
Ben kadına şiddete son derece, ben burada kendimi yırtarım.
Karşı mısın?
Hayırdır. Ben bunu benim çevrem komple biliyor.
Tabii.
Anladım.
Türkiye Türkiye biliyor.
Kadına şiddet konusunda kendinizi parçalarsınız.
Hassasımdır. Son derece karşıyım.
Hı hı.
Karşı mısın?
Benim biri yanında mesela hanımını diyorsun veya efendim kızını diyorsun.
Dur bir dakika.
Ha, bu olaylar da oluşuyor.
Ha.
Ben duramam. Bize bize ters düşer.
Ama sen bize şiddet uygularsın.
Ben o kadını korurum. Her kim olursa olsun.
Bir dakika, evet.
Benim sana uyguladığım şiddeti bana delilli, kanıtlayacaksın.
Ben
Tamam,
Kanıtlamadın mıydı?
kanıtlar getirdim.
bir saniye.
Boş bir havadır.
Evli erkeklerin, evli erkeklerin içindeki kor nedir?
Benim gibi milyonlarca sizin şeyde, sizin sitede benim telefonda tıkandı.
Nedir o işte sorun?
Ben bunları bur- tamam oradan öğüt nasihat almıyorum. Benim avukat arkadaşım eğitmiyor, konuşturmuyor. Ben bunu kendi tecrübemle biliyorum.
Tamam.
Benim gibi milyonlar erkekler var.
Söyleyin. Evet.
Yüre, yüreği yanmış kor halinde.
Neden yürekleri yanmış?
Bizde bir söz var. İşte ay, kendi hanımıyla arasındaki aile içi durum vaziyet. Ha, genel erkeklerde suç, genel er, kadında da suç olabilir. Tamam oraya bir şey demiyorum ama milyonlar var. Ne?
Tamam ama soru başlıklarını söyleyin.
Bizde bir söz var.
İşte sokağa atılan erkek...
Aşağı tükürsen sakal, yukarı tükür, tükürsen.
Bir saniye.
E de ben de şimdi o milyonların içinde
Saygı duyulmayan, sokağa atılan erkekler misiniz siz? Yani siz şimdi bir grupsunuz bu korlu erkekler.
hepsi de efendim o şekilde demiyorum. Hepsi ben iyi de diyelim ki ne ben de bireysel bu daldayım.
Yani ben de bu şekilim.
<laughs> Şey bu evden atılan dalda.
Ha gidemeyen var, atıyorum kaçamayan var. Öyle hayatı zehir yaşayan milyonlar içerinde yüreği yanmış kor halinde
Anladım.
O da senin çevren işte.
milyon erkekler var.
Aslında bak bir önemli bir konuya da şimdi kadına şiddetten bahsediyoruz da diyor ki biz de burada diyor işte eşinden psikolojik şiddet gören erkekler grubuna mağdur erkeklersiniz siz.
Yani bizde bir söz var çok bravo. Aşağı tükürsen sakal, yukarı tükürsen bıyık diye bir cümle var bizde. Yani içeri yanıyor öyle devam ediyor.
Tamam, siz mağdur erkekler grubusunuz.
Buraya gelse olmuyor. Oraya gitse olmuyor, oraya gitse olmuyor. Bunu milyonlara ben var bu.
Tamam, sen mağdur erkeklerin sesisin.
Evet, ben şimdi yasama bir şey diyorum. Bipleniyorsa da burada duysun yeterlidir. Yasada, <laughs> ben az önce dedim bak kadınlara komple saygılıyım.
Evet.
Ben bunu kimse şey yapamaz.
Bir saygın bize yok zaten.
Ben bunu da belgelerim.
Evet. Şiddet gören erkekler misiniz siz?
Evet, şiddet gören erkekleri, evet evet bir saniye.
Hı hı. Doğru, böyle de var.
Ha, yasada, yasada kadın hakları bunu hepsi siz de evet dersiniz. Yasada kadın haklarının hepsi var. Erkek haklarının bana bir tanesini çıkarın koyun şuraya hadi.
Hayır şöyle insan hakları aslında bunların hepsi. Yani sen de şiddet gördüğünde, eşinden şiddet gördüğünde bak ne güzel dedin. Boşanma davasında hakimin önünde karım bana dedin Osmanlı'yı yapıştırdı dedin değil mi?
Evet.
Aynen bu cümleyi kurdun.
Evet.
Yani sen de eşinden uzaklaştırma kararı alabilirsin. Bu sadece kadınlara mahsus bir şey
Tamam
Niye şikayet etmedin o
değil.
da ben işte orada bizde şey var, bir saygı
zaman?
Ne var?
var, bir susma var, bilmem ne var.
Niye sustun baba?
Ben bu resmi, ben az önceki dediğim gerçekten böyle.
Anladım.
Ee, orada kalem var, onların kalemi biliyorsunuz. Orada yani üç beş kişinin içinde oluyor mesela bu.
Tamam. Siz mağdur erkekler olarak, şiddet gören erkekler olarak benim gibi çok sayıda insan var. Ben yayın...
Milyonlar var efendim.
<laughs> Milyonlar diyor ya.
Var efendim, milyonlar var.
Yani doğrudur. Ben yayına çıktıktan sonra bunu...
Milyonlar var. Ben burada, aha buradan kanıtlarım hemen.
Tamam. Yayına çıktıktan sonra bunu fark ettim. Tamam. Şimdi sen koca olarak yaşadığın sorunlar, o kadın olarak. Şimdi bu çocuğun yaşadığı sorun nedir peki? Kızının. Onun da yaşadığı bir sürü... Onlar da e, milyonlarca, milyarlarca çocuk bunlarda. Baba sevgisinden, anne sevgisinden mahrum kalan, hayatta anne babaları varken ona hasret büyüyen, böyle de milyonlarca çocuk var.
Aralarında kalan.
Şimdi biz bu çocuğun içindeki o koru, o acıyı, o hasreti, o babasızlığı nasıl dindireceğiz Yasin Bey?
Tamam. Ben ulaşamazsam ben de buna buna cevabım yok benim. Ben mağdur olan benim. Sen beni kabul etmezsen, ben sana yaklaşamazsam olmaz bu.
Peki yaklaşmak istiyor musunuz kızınıza? Bir başlangıç yapmak istiyor musunuz?
Hayır, hayır, ben, hayır ben bugün hiçbir şey başla, daha doğrusu benim şu anda da bitmesi gerekiyor her şeyin. Ben yeter, yet,
Ama siz de sıkıştığınız yerde hep bunu yapıyorsunuz. Dikkat ettim.
hep bunu ilk defa yapıyorum, ilk defa yapıyorum.
Fundacığım, sen babanla aranda bir bağ oluşsun istiyor musun?
Ben ona kararı şimdi verecektim efendim, saygıyla sözünüzü kesin belki de. Ben burada kendimi kanıtladığım halde, kanıtımı sunduğum halde bunu ikram al, şey almıyor yani kimse almıyor, kabul etmiyor.
Onun babasızlığını da kanıtladınız ama baba sevgisinden mahrum kalmasını da kanıtladınız.
Kabul etmiyor. Beni burada şahıs birisi aklamaya çalışıyor, orada sözü kesiliyor.
Fundacığım sen de kendini aklar mısın?
Beş yılını anlatır mısın? Mesela en çok ne zaman babana ihtiyaç duydun?
Ben dinlemek dinlemem. Kimse kusura bakmasın.
Zaten size anlatmıyor ki, ben dinliyorum.
Tamam, doğru, saygı duyarım, eyvallah.
Ee, bu beş yılda en çok e, hayatında babana ihtiyaç duyduğun an ne zamandı ve olay neydi?
Ama şunu unutmasın, et tırnaktan ayrılmaz. O sonuçta ne olursa olsun o bana bütün hakaretleri burada resmiyette yaptı ama ben ona yapmayacağım. Ben onu yine de bağrıma basacağım. Ama zamana ihtiyacım var.
Bekler misiniz? Bekler misiniz? Babana en ihtiyaç duyduğun an bu beş yılda. Hiç bunu maddi anlamda falan sormuyorum. Manevi anlamda ya babam yanımda olsaydı dediğin olay, an hangisi?
Be, beni bu duruma getirmesine rağmen ben onu yine de baş
Okul zamanımda abla.
Susar mısınız?
tacı yapacağım.
Şimdi siz dinleyeceksiniz. Okul zamanı.
Sınav sınav kazandığımda ya da bir yerlere geldiğimde ya da birisi e, bir şey söylediğinde babam var diyemedim. En çok da çalıştığım zamanlarda baba kız ilişkisini gördüğümde neden biz böyle olamadık? Ya da kendisinin arabalı videolarında neden ben yanında yokum dedim.
Bir, buyur ettim, binmedin.
Hı hı.
Özellikle senin için geldim. Buyur ettim, binmedin. Haşa, dinine ya imanla yemin etsin.
Hı hı.
Buyur kızım dedim, bir adam gibi hem konuşuruz dedim ama binmedin.
O o günün kavgasıydı. O başka bir günden bahsediyor.
E, olmadı işte, ben sapıtmayayım. Benim cümlelerim sapıtılıyor.
Sap, yok. Şimdi hayat dediğiniz şey bir günden, bir andan, bir olaydan ibaret değildir beyefendi.
Benim ben bir cümleye dedim mi de otur, oturması lazım o. Kızım öyle diyor, arabayla diyor, niye diyor gezmedim ben diyor.
Siz de bunu anlayın bak Yasin Beyciğim.
Ben de vardım seni alamadım kızım diyorum.
Sizin de bu olayda haklı olduğunuz taraflar da var ama olay o gün öyle olmuş olabilir ama bir gün sana ihtiyaç duydu bu kız.
Yo.
Sınavı kazandığımda babama ihtiyaç, belki o kazandı sevincini seninle paylaşmak istiyordu. Annesiyle konuşamadığı şeyler var, seninle konuşuyordu.
Hangi sınavı kazandın sen? Dinliyorlar.
Sen benim kaç yaşında olduğumu bile bilmiyorsun ki.
Dinliyorlar. Bak yaşa geçtik. Dün benim saça geçtik. Benim hiç saça zaten çıkmıyor da zaten benim saçtan hiç çıkmıyor da. Bizim
Kendi elinle yaptın bunları baba.
sen ne yaparsan yap, et tırnaktan ayrılmaz. Et tırnaktan ayrılmaz.
Ayrılmış ama hani ayrılmıyordu?
Niye az önce istemiyordun?
Sen sen sonuçta tabii ki bir zamana sürecimize ihtiyaç var.
Bitsin bu konu dedin.
Senin yat sakinleşin, ben sakinleşirim. Ha bugün değilse üç gün, üç gün değilse beş gün sonra sonuçta et tırnaktan ayrılmaz.
Beş yıl geçmiş daha hiçbir şey olmamış Yasin Bey.
He. Olmadı işte, beş yılda olmuş olmamış. Ama ne yapayım?
Ben ne olursa olsun o zor zamanlarımı hem annem hem hem annem olan hem babam olan kadınla
Beni kabul etmiyorsun. Habire kovalıyorsun beni, kabul etmiyorsun. Bana itaat etmiyorsun. Ne yapayım?
Hı hı.
geçirdim. Karşımdaki ne kadar kötü de olsa kimse inkar edemez.
Da nerede nereye geçiliyor?
Bu benim babam.
Hı hı.
Maalesef.
Ya bak.
Maalesef beş yıldır yoksun. Benim buraya çıkıp senin boynuna atılmamı saygı bekliyorsun. Sen bana saygı gösterdin mi beş yıldır?